Test demek. İki tane probu var. Problarından birisi toko yazan prob. Uterin kontraksiyonları ölçüyor. Diğeri de ultrason yazılan prob da bebeğin kalp atımlarının trasesini çıkarıyor. Tamam, şimdi bağlayacağız. Önce tokoyu bağlayacağız. Tokoyu bağlamak için uterusun tercihen fundusa yakın kısmında ve ya bir boşlukta değil de tam olarak uterusa oturur şekilde bağlanması gerekiyor. Şöyle bakıyoruz, zaten hastamızın uterusu burada. Bu şekilde oturtuyoruz. Bunun ne sıkı ne gevşek olması lazım. Yoksa kontraksiyonlar şey olur, yanlış algılanır, cihaz yanlış ölçer. Ultrason probu jelle çalışıyor. Klasik ultrason gibi.
Geldi mi hasta? Geldi.
Niye NST'ye getirdin? Daha sonra cihazın ayarını yapıyoruz. Cihazın bir kontraksiyon sıfırlama ayarı var. Auto zero yazan yer. Ve hastanın şu an ağrısı yok. Yokken sıfırlıyorum. Çünkü toko probuna elim değdiği için farklı ağrı algıladı. Böylece bazal sıfır ağrıyı yakalamış oldum. Ardından da print'e basıyorum. Daha sonra cihaz yazdırıyor. En az 15-20 dakika olması gerekiyor.